Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte e, dinozor oyunu oynuyoruz. Arkadaşlar bunu mu seçeyim? Bunu mu seçeyim? Bunu mu seçeyim? Haydi karar veremedim. Şu güzel görünüyor. Tatlı. Yok ya, bunu seçeceğim. Bu en hızlıları ama en güçsüzleri. Orta, en güçlüleri galiba bu. Neyse ben bir seçeyim bakalım. Diğerlerini isterseniz yorumlara yazalım. Evet, birkaç hafta aydır gelmiyordu. Arkadaşlar video sıkıntılı. Çeken için çok sıkıntılı. Ve abone olmayı, like atmayı unutmayın. Böyle sürüyor. Evet. Burada bunu arkadaşlarınızla da oynayabilirsiniz. Burada oyunlar var. Farklı farklı oyunları gösteriyor. İstediğiniz gibi istediğiniz oyunu yükleyebilirsiniz. Mesela buradan birisi çağırmış, onun yanına gidelim. Buradan böyle bununla geliyorsunuz. Buradan böyle yiyerek güçleniyorsunuz. Bir tane dinozor gözü var ya sol köşede. İşte o bizim ne kadar güçlendiğimizi gösteriyor. Adam çok güçlenmiş. Şuna baksana. Şu iyi, iyi. Yani ben oyunu nasıl döndüreceğimi anlayamadım. Allah'ım ne oluyor? Tövbe estağfurullah. Çok kasmadan bunu oynayabilirsiniz arkadaşlar. Yolla. <laughs> Ağzınıza alabiliyorsunuz küçük dinozorları. Isırır. Yani bak, vurmanıza gerek yok. Bırakacaksınız. Oyunu uzun süredir oynamıyorum. Eskiden de oynadığım bir oyun.
Böyle çağırarak başkalarını çağırabiliyorsunuz beyaz olduğunda. Kırmızı olduğunda çağıramıyorsunuz. Kim öldü yine? Allah'ım. Ye koçum ye. Evet, bugün bitireceğiz. <laughs> Şaka yaptım. Arkadaşlar haritayı tıklayarak başka başka yerlere gidebiliyorsunuz. Oyun çok büyük. Başka yerler var. Bu oyunun daha fazlasının gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. <clears throat> Biraz boğazım ağrıyordu arkadaşlar. Şanslıyım ha. Oha, sözümü geri alıyorum. Bunu yolluk olarak aldım. Oyun bug'a girdi Allah'ım nasıl? Dur. Üf, en etli yerlerinden ya. Az kaldı. Neyse arkadaşlar, ben ne kadar kalmış ya bu. Neyse bitince ben size neyse. İsteyecektim ama. Gel gidelim. Yemek vardı. Evet. Allah'ım nerede çağırdılar? Hadi görüşürüz. Ben niye bu kadar güçlüyüm lan? Arkadaşlar.
Arkadaşlar, bu bitince ben sizi geri getireceğim. Bitti arkadaşlar. Evet, uzun süredir video gelmediği için bugün geliyor. Evet, geri döndü. Arkadaşlar, şurada bir yemek var. Bu kadar yemek arasında buna mı geldim ya? Neyse, yemeğin azı çok yoktur. Arkadaşlar, hastalık mevsimi. Montunuzu giyin. Hasta olunca çok kötü hasta olmak. Yedi. Ama Tiger abi de geldi. Tiger abi gelin. Tiger abiye gelin. Tiger abiye gelin. Tiger abi öldürün. Tiger abi. Tiger abi. Tiger abi. Tiger abi. Geliyorum. Uf, bir vurdu. T-Rex'in arkasından vuracaksınız. Tiger abi öldü. T-Rex öldürüyoruz. Bu arada puan atlıyorum arkadaşlar.
Adamın adına bakın. İşte arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Buradan sıkıldım. Nereye gidelim? Burası neresi? Tek başıma T-Rex'in girebilecek. Arkadaşlar ne hocamı yorumlara yazın. Ben kararsız kaldığım için video çekemiyorum. Bu arada Roblox çöktü. Ne? Öldüm. Neyse arkadaşlar, bu videoluk da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bye bye.